Evet, şimdi gördüğünüz gibi bir taburemiz var. Bunun burası şu malzemeden olduğu için ne yazık ki bu da çok dayanmıyor. Belli bir müddet sonra güneşten şeyden zarar görüyor. Çürüyor yani. Biz şöyle bir şey yaptık. Onun malzemenin aynısı da burada var zaten. Ya şu malzeme keçe bir malzeme. Genellikle bu sanayi tipi ütü makinelerinde falan oluyor bu. Ya da keçe tarzında alabilirsiniz. Ömürlük bir şey olmaz, kopmaz, parçalanmaz. Ya bilmiyorum, elinde bu vardı, ben bunu yaptım. Şu şekilde diktim. Ama bir kısmı şurada şey aldığı için buna ek yaptım bunu. Ayrıca buradan da dikiş, dikiş yapacağım. Daha sağlam olacak inşallah. Bunun burası da e, gördüğünüz gibi şu kısımları yamulmuş. Ağırlıktan ötürü yamulmuş. Bu durumda ne yapacağınızı söyleyeceğim size. Ben şimdi buradan bir tane yaptım. Arkadaşlar bunun burası zaten çıkıyor. Şöyle göstereyim size. Bakın içine şöyle şey yapayım. İnşaat demiri. Şu gördüğünüz inşaat demirinden içine çakacaksınız. Tam nereye kadar çekeceksiniz? Bakın buraya değil. Şuraya da, yani şu kısmı da, yani birleştiği yere de ileri doğru yaparsanız şu şekilde e, bu bunu destekler. Buradan da, çünkü buradan da bükülüyor bunlar. Ben bu kısmına yaptım. Şimdi diğer kısmına yapacağım. <clears throat> Şöyle açayım ben. Bir dakika, biraz açmayı tek elle açmakta biraz sıkıntı oluyor. Evet, şu an açtık. Şöyle bir ölçelim bakalım nereye kadar gidecek. Evet, şeye kadar gidiyor. Şu kısma kadar gidiyor. Aslında bu kısmı da geçseydi daha iyi olurdu ama gerek yok. Burada pek sıkıntı yok. <clears throat> Ona göre burada demirlerimiz de var. Mesela bu da olabilir. Buraya kadar gidiyor. Şunun içine koyuyoruz bu şekilde. Bakın bir yere değiyor zaten şurada. Neresi rahatsa bunu bununla çakmamız lazım şu şekilde. Ben hem çekip hem çakamadığım için. Evet arkadaşlar bakın. Ee, çakmaya başladım. Şöyle yakın çekimi yapabilirsek şu şekilde. Bakın. Biraz zor oluyor. Evet. Şu an çaktık. İçine doğru çaktık. Artık bundan sonra bunda yamulma mamulma olmaz. Şöyle tıpasını da takalım. Aynı şekilde burada uygulayacağız. Şurada takılıyor. Yana bakacak olursan demirin gireceği, e, demirin gireceği kadar genişlik yani ha, var gibi yok gibi. Tam şu aradan geçmesi lazım. Çakarken de ona dikkat etmeniz lazım. Ömürlük olur.
Çünkü bu demirler çok ince olduğu için belli bir ağırlıktakileri kaldırmıyor. Bir de ayrıca yaslamalı yapılmış. Ben bunu neden çekiyorum size? Yani böyle malzemeniz varsa çöpe atmayın arkadaşlar. Böyle kıvrıldı mırıldıysa düzeltin bir şekilde. İçine inşaat demirini sokun. Devam kullanmaya devam, bir müddet devam eder sizi. Onun için faydalı olacağını düşündüğüm için bunu koydum. İnşallah faydası olmuştur. Ya, yani sizde de varsa bu şekilde tabureler kullanabilirsiniz. Bu şekilde hayata döndürebilirsiniz.